Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte tarihin en büyüleyici coğrafyalarından birine, Ermeni yüksek yaylalarına doğru gizemli bir yolculuğa çıkacağız. Amacımız binlerce yıl önce yıkılmış bir krallığın fısıltılarını günümüz geleneklerinin içinde bulup çıkarmak. Gelin bu unutulmuş tanrıların yankılarının peşine birlikte düşelim. Şöyle bir düşünelim. Yazın en sıcak günlerinde Ermenistan'da genç yaşlı demeden herkesin birbirini sırılsıklam ettiği neşeli bir festival var, Vardavar. Peki bu gelenek nereden geliyor? Yani neden su? Bu sadece bir yaz eğlencesi mi? Yoksa ardında çok daha derin, çok daha eski bir anlam mı yatıyor? Cevabın sizi şaşırtacağına eminim. Çünkü kökleri sandığımızdan çok daha derinde. Evet, işte ipucumuz bu. Bu su savaşlarının kökenini bulmak için zamanda geriye gitmemiz, bölgeye bir zamanlar hükmeden, adı artık pek anılmayan ama mirası hala yaşayan güçlü bir imparatorluğun kapısını çalmamız gerekiyor. Hazırsanız o kapıyı aralayalım. Yolculuğumuzun ilk durağı, bölgenin kültürel D N A'sının temelini oluşturan Demir Yumruklu Krallık, Urartu. Onları anlamadan sonrasında olanları anlamamız pek mümkün değil. Düşünsenize, yaklaşık üç yüz yıl boyunca Urartu, Yakın Doğu'nun en büyük güçlerinden biriydi. Asurlularla savaşıyor, devasa kaleler inşa ediyor, madencilikte ve metal işçiliğinde çağının ötesine geçiyorlardı. Ama onların asıl gücü sadece ordularından ya da kalelerinden gelmiyordu. Tüm krallığı bir arada tutan çok güçlü bir devlet dinleri vardı. İşte bıraktıkları en kalıcı miras da bu oldu. Urartuların inanç dünyası gerçekten de büyüleyici ve çok düzenli. Panteonlarının zirvesinde bir üçlü var. Savaş ve devleti temsil eden baş tanrı Haldi, doğanın yıkıcı ama aynı zamanda hayat veren gücünü, yani fırtınaları ve yağmuru kontrol eden Teişeba ve tabii ki yaşamın kaynağı olan güneşi temsil eden Şivini. Ama hepsi bu kadar değil. Meher kapısı gibi anıtlara kazınmış tam yetmiş dokuz tanrı ve tanrıçalar, devasa bir listeleri var. Bu bize hayatın her alanı için, her doğa olayı için bir ilahi güce inandıklarını gösteriyor. Peki Urartu Krallığı tarih sahnesinden çekilince ne oldu? İnandıkları bu tanrılar da onlarla birlikte toprağa mı gömüldü? Hayır, tam tersi. Aynı topraklarda yepyeni bir kültür filizlenmeye başladı ve bu kültür Urartu'nun mirasını alıp bambaşka bir şeye dönüştürecekti. Burası çok önemli. Bu basit bir bayrak devri gibi değildi. Yani Urartu tanrıları gitti, yerine Ermeni tanrıları geldi diyemeyiz. Bunu daha çok büyük bir kültürel eritme potası gibi düşünün. Potanın içinde Urartulardan kalan güçlü inançlar var. Üzerine komşu Pers İmparatorluğundan gelen Zerdüştlük etkisi ekleniyor. Bir de batıdan Büyük İskender'in fetihleriyle esen Helenistik rüzgarlar. İşte bu üç büyük gücün birleşimiyle ortaya çıkan zengin, karmaşık ve benzersiz yapıya Ermeni paganizmi diyoruz.
Bu sentezin canlı kanıtı da işte bu Panteon. Başta Perslerin Ahura Mazda'sından izler taşıyan ama Ermenilere özgü bir karakter kazanan tanrıların babası Aramazd var. Sonra halkın çok sevdiği bir nevi ana tanrıça figürü olan bereketin, bilgeliğin ve hatta savaşın koruyucusu Anahit. Ve tabii ki efsanelerin kahramanı, kötülüğün sembolü ejderhalarla savaşan ateş ve cesaret tanrısı Vahagn. Ve işte en başta sorduğumuz sorunun cevabına geliyoruz. Aşkın, güzelliğin ve suyun tanrıçası Astghik. Onun hikayesi Vardavar Festivali'nin ta kendisi. Peki, Urartu inançları Ermeni paganizmine nasıl sızdı? Bu geçiş nasıl oldu? İşin sırrı iki kilit kavramda yatıyor: asimilasyon ve süreklilik. Yani eski tanrıların rolleri yeni tanrılar tarafından benimsendi ve daha da önemlisi, Urartular için kutsal olan mekanlar Ermeniler için de kutsal kalmaya devam etti. Bu kültürel birleşmenin en net, en somut örneğine bakalım, Fırtına Tanrısı. Urartuların güçlü fırtına tanrısı Teişeba ile Ermenilerin kahraman savaş tanrısı Vahagn arasında inanılmaz bir benzerlik var. İkisi de doğanın o dinamik, güçlü ve bazen de yıkıcı gücünü temsil ediyor. Aslında aynı ilahi rolün farklı dönemlerde, farklı kültürel kimliklerle yeniden yorumlanması gibi. Bir nevi tanrının adı ve hikayesi değişiyor ama görev tanımı aynı kalıyor. İşte bu alıntı tam da bu durumu özetliyor. Bu bir yok etme ve yerine yenisini koyma değil, bir adapte etme süreci. İnsanlar atalarından beri kutsal saydıkları yerlerdeki eski inançları alıyor, onları kendi kahraman figürlerine, kendi tanrılarına yüklüyorlar. Böylece inanç kesintiye uğramadan dönüşerek yaşamaya devam ediyor. Bu çok önemli bir nokta. Antik dünyada inanç coğrafyadan bağımsız değildi. Belli bir dağın, bir pınarın, bir kayalığın kendi ruhu, kendi kutsallığı vardı. İşte bu mekanların kutsallığı, o mekanlarda tapınılan tanrıların isimlerinden bile daha kalıcı olabiliyordu. Krallıklar yıkılıyor, diller değişiyor ama o tepe kutsal kalmaya devam ediyordu. Bunun en çarpıcı örneğini Erebuni Kalesi'nde, yani bugünkü Erivan'ın temelinde görüyoruz. Önce burası içinde baş tanrı Haldi'ye adanmış bir tapınak barındıran dev bir Urartu yönetim merkezi, sonra Urartular tarih sahnesinden çekiliyor, Ermeniler bölgeye hakim oluyor. Kale, stratejik ve manevi önemini korumaya devam ediyor. Yüzyıllar sonra Hristiyanlık geldiğinde ne oluyor peki? Bu mekanın kutsallığı o kadar köklü ki hemen yakınına bir Hristiyan kilisesi inşa ediliyor. Aynı kutsal alanda üç farklı dönem, üç farklı inanç. İşte bu, mekanın hafızasının, dinlerin hafızasından bile güçlü olabildiğinin kanıtı. Bu kültürel yankıyı sadece Tanrı isimlerinde ve kutsal mekanlarda görmüyoruz. Belki de en canlı kanıtlar, insanların binlerce yıldır tekrarladığı ritüellerde, yani dini törenlerde saklı.
Özellikle de insanlığın en kadim sembollerinden birini, ateşi merkeze alan ritüellerdi. Ermeni paganizminde ateşin çok özel bir yeri var. Bunda komşu İran'daki Zerdüştlüğün etkisi büyük olsa da aslında kökleri çok daha derinlerde. Onlar için ateş sadece ısınmayı sağlayan bir element değildi. Ateş, güneşin yeryüzündeki bir parçası, kahraman tanrı Vahagn'ın gücünün kaynağıydı. Kötülüklerden arınmak, hastalıklardan korunmak ve yeni bir başlangıç yapmak için ateşin o ilahi, arındırıcı gücüne sığınıyorlardı.
Ve bu gelenek ölmedi. Bugün bir Hristiyan bayramı ile birleştirilmiş olan Trindes Festivali'nde yakılan o devasa şenlik ateşleri ve iyi şans getirmesi için üzerinden atlayan insanlar, işte onlar farkında olarak ya da olmayarak binlerce yıl önce Tanrı Vahagn'a adanan pagan ayinlerinin bir parçasını canlandırıyorlar. Gelenek kılık değiştirmiş ama özü, o ateşin etrafındaki toplanma ruhu aynı kalmış.
Ve geldik tarihin en büyük dönüm noktalarından birine. Milattan sonra üç yüz bir yılında Ermenistan, Hristiyanlığı resmi din olarak kabul eden dünyadaki ilk ulus oluyor. Peki o görkemli panteone ne oldu? Aramazd, Anahit, Vahagn gibi güçlü tanrılar bir gecede buharlaşıp uçtu mu? Elbette hayır. Tamamen silinmek yerine çok daha akıllıca, çok daha organik bir süreç yaşandı. Senkretizm adı verilen bu süreçte eski inançların en güçlü, en sevilen yönleri yok edilmedi. Tam tersine yeni dinin figürlerine aktarılarak yaşatıldı. Bir nevi kültürel bir geri dönüşüm gibi düşünebiliriz. Bu tablonun ne kadar büyüleyici olduğunu görüyor musunuz? Halkın zihnindeki o ulu, koruyucu ana tanrıça figürü olan Anahit'in rolünü kim üstlenebilir? Elbette Meryem Ana. Peki kötülükle savaşan, ejderhaları yenen o kahraman koruyucu Vahan'ın yerini kim alabilir? Tabii ki ejderha avcısı olarak bilinen Aziz George. Güneşin, ışığın ve adaletin tanrısı Mihr'in misyonu kime devredilebilir? Ben dünyanın ışığıyım diyen İsa Mesih'e. Gördünüz mü? Roller, işlevler, arketipler aynı kalmış, sadece isimler ve hikayeler Hristiyanlığa uyarlanmış.
Ve işte yolculuğumuzun başladığı yere, Vardavavar'a geri döndük. O neşeli su festivali aslında aşkın, güzelliğin ve bereketin tanrıçası Astghik onuruna yapılan, suyla arınmayı ve sevgiyi kutlayan bir pagan ritüeliydi. Hristiyanlık geldikten sonra bu çok sevilen gelenek yok edilmedi. Sadece İsa'nın başkalaşım bayramına bağlandı. Ama festivalin ruhu, o suyla gelen coşku ve yenilenme hissi binlerce yıldır aynı. Doğrudan Astghik'in kültürel mirası.
Sonuç olarak şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Karşımızda tek bir kökten gelen düz bir ağaç yok. Daha çok binlerce yıl boyunca farklı medeniyetlerin iplikleriyle dokunmuş zengin, renkli bir kilim var. Urartu'nun sağlam desenlerinin üzerine İran'ın, Mezopotamya'nın ve Helen dünyasının renkleri işlenmiş, ortaya eşsiz bir kültürel doku çıkmış.
Ve bu hikaye bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Sadece Ermenistan özelinde değil, kendi hayatlarımıza da bir bakalım. Bugün kutladığımız bayramların, devam ettirdiğimiz geleneklerin, hatta batıl inançlarımızın kökeninde de acaba böyle unutulmuş tanrıların, kayıp ritüellerin fısıltıları olabilir mi? Belki de antik dünya sandığımızdan çok daha yakınımızda, bizimle birlikte nefes alıp veriyordur.